Değerli arkadaşlar merhabalar. İyi akşamlar. Hepinize güzel bir çarşamba akşamı olsun inşallah. Şimdi video başlığı BEN SENİ DAHA SONRA ARASAM OLUR MU? Bu kim? Bu söz kime ait? Bu söz şeye ait. Adaylara ait bir şeydir, sözdür. Ve bu söz bir durum yaratır. O durumun ne olduğunu birazdan anlatacağım. Yani ortaya bir senaryo çıkar. Size birazdan o senaryoyu da çizeceğim. Nasıl bir tablo karşınıza çıkacak onu da çizeceğim. Şimdi not alıyorsanız eğer şunu bir kenara not alın mutlaka. Büyük harflerle yazın, altını da çizin. Hiçbir zaman bu sektörde, bu meslekte, sektör demeyeyim de meslek diyeyim daha doğru şey yapılsın, anlaşılsın. Bu meslekte hiçbir zaman takibi arkadaşlar adaylar yapmaz. Takibi biz yaparız. Tekrar ediyorum. Unutmayın, hafızanıza kazıyın bunu. Aklınıza kazıyın. Takibi hiçbir zaman aday yapmaz. Aday sizi takip etmez. Takibi biz yapmak zorundayız. Takibi sen yapmak zorundasın. Şimdi bir aday sana ben seni daha sonra arasam olur mu? Ya da daha sonra ben seni arayayım. Ben sana dönüş yapacağım gibi bir yaklaşımda bulunduğunda hemen kontrolü ele almak zorundasınız. Bu kontrolü ele almanın yolu şudur. Kısaca adaya şunu diyeceksin. Direkt olarak bunu demeyeceksin ama mantık bu. Sen beni arama, sen beni arama, ben seni arayacağım diyeceksin ama bunu derken bu şekilde demiyoruz. Bunun daha bir farklı söyleme şekilleri var. Bir defa bir aday sana ben seni arayayım ya da ben seni daha sonra arasam olur mu dediğinde bunun arkasında çeşitli sebepler vardır. Aday zaman kazanmak istiyordur, ne bileyim yani şu an için yoğundur, hayatın biraz bazı meşguliyetleri vardır vesaire vesaire. Böyle bir şey dediğinde aday şöyle bir senaryo gerçekleşir. Bak senaryoyu aynen sana çiziyorum nasıl bir senaryo olacağını. O aday seni bir daha arar mı? Aramaz. Çok nadir. Milyonda bir, yani abartıyorum sayıyı ama milyonda bir aday seni aramayacaktır. Dolayısıyla amacımız bizim nedir? Bir insanın daha yaşamını güzelleştirmek. Bunun için network marketing yapıyoruz. Daha doğrusu ticaret zaten bunun için yapılır. Yani bir insanın yaşamını güzelleştirmek için yapılan bir faaliyet. Ve sen de adayın yaşamını güzelleştirmek için oradasın. Aday bunun henüz daha farkında değil. Önce sen bunun farkında olmalısın ve kontrol her zaman sende olmak zorunda. Kontrol bizde olmak zorunda. Böyle bir şey söylediğinde adaya söyleyeceğin şey şudur. Bu modomot direkt olarak yani aynı cümle kelimeleri kullanmak zorunda değilsiniz ama mantığını anlayın olayın.
Sen beni arama abi. Şöyle yapalım. Sen beni arama. Ben yoğunum. Ondan sonra o arada kaynar vesaire. Şöyle yapalım. Ben seni arayayım ama senden istediğim şey şu. Ben seni ne zaman arayayım? Bana bununla ilgili bir prensipte, prensip kelimesine dikkat edin arkadaşlar. Prensip kelimesi güzel bir kelimedir. Çalışma hayatımda, gemi işletmeciliği mesleğinde ben bunu yabancılardan öğrendim açıkçası. In principle derler. Prensipte bir tarih ve saatte anlaşılır. Aksi bir durum olursa daha sonra revize edilir anlaşılan tarih ve saat. Prensip kelimesine dikkat. Şöyle yapalım abi, sen beni arama ya da Ayşe Hanım siz beni aramayın. Şöyle yapalım. Ben sizi arayayım ama siz bana ne zaman sizi arayayım, bununla ilgili bana bir tahmini de olsa bir tarih saat eğer telaffuz ederseniz eğer ben notumu alayım. O tarih saat geldiğinde sizi arayayım. Buna arkadaşlar şey deniyor işte, takvimlendirme deniyor. Yani takvimlendirme adaya bırakırsan eğer bunu, bu kontrolü adaya geçerse bu iş şeye döner. Hani ölme şeyim ölme muhabbeti vardır ya. Ölme şeyim ölmeye döner. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. Hem bizim için iyi bir şey değil, hem de aday için iyi bir şey değil. Sonuçta her iki tarafında yaşamını güzelleştirecek olan bir projeyi inceleme süreci yaşıyorsunuz şu anda. Bunun kontrolünü şeye bırakamazsınız. Yani bırakamayız. Yani adaya bırakamayız. Dolayısıyla burada yapılması gereken şey takvimlendirme. Birçok network marketing distribütörünün yapmış olduğu en büyük hatalardan bir tanesidir. Bu takvimlendirmeyi o sırada unuturlar ve derler ki iyi, tamam o zaman okey anlaştık, sen beni ara. Ve zannederler ki aday onu arayacak. Hayır, aday onu aramaz. Aday aramayacak. Aday aramaz arkadaşlar. Sen adayı arayacaksın ama ararken de şimdi sen eğer kontrolü ona verirsen, adam sana dedi ya, ya işte ya da kişi dedi ya sana işte ben seni daha sonra arayayım. Kontrol kimde? Karşı tarafta. Arayacak mı? Hayır. Aramayacak. Kimin menfaatine bu durum? Karşı tarafın mı? Hayır. Senin tarafın? Hayır. Her iki tarafında menfaatine olan bir durum değil bu. Dolayısıyla bu durumu değiştirmek lazım. Bu durumu değiştirmenin yolu her zaman aklında şu bulunsun. Hani deriz ya biz ajandayla çalışırız. Yani ajandayla çalışmak zorundayız. Ajandana insanları ajandana uymaya davet edersin. Ancak ajandayı oluştururken soruyu sorarsın. Aday sana tarih verir, saat verir ve artık ondan sonra o tarih saatte ararsın. Aksi durumda ben seni ararım dedi. Aramadı. Ondan sonra dönüyorsun bana soruyorsun. Diyorsun ki ya Yavuz Bey arayacağım dedi, aramadı, ne yapayım ben şimdi? Vallahi yapacak mutlaka bir şeyler var ama eğer dediğim gibi takvimlendirme yapmış olsaydın işimiz çok daha kolay olurdu. Anlatabiliyor muyum?
Takvimlendirmeyi yapmadan hiçbir görüşmeyi kapatmayın. Yani bu tür durumlarda. Yapacağınız en güzel şey, abi sen beni arama. Şöyle yapalım. Bak şöyle yapalım. Sen bana de ki ben şu an işte müsaitliğin yok anladığım kadarıyla. Tamam, okey. Hayatın meşguliyetleri vardır. Ben seni ne zaman arayayım? Prensipte. Yani bugün işte efendim ayın 8 Eylül. Aday dedi ki ya bu hafta benim ciddi bir yoğunluğum var. Bu hafta tamam. Çarşamba günü, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi haftaya yoğunluğun azalmış olur. Doğru mu? Tahminine göre en azından. Evet, doğru. Şimdi bu hafta yoğunluğum var diyen birisi neyi demek istiyordur? Bu haftadan sonra yoğunluğumun azalması bekleniyor der, değil mi? Yani bu anlama geliyor. Sen de dönersin. Dersin ki haftaya yoğunluğunuz azalmış olur. Doğru mu anlıyorum? Doğru der. Veya der ki haftaya da devam edebilir. O zaman şöyle yaparsın. Dersin ki bu haftayı geçelim. Bir dahaki hafta pazartesi günü tekrardan bir durumu kontrol etmek amacıyla ben sizi arasam, pazartesi olarak ben bunu takvime yazıyorum. Pazartesi günü ben seni bu konuyla ilgili ararım. Eğer ki yoğunluğun devam ediyorsa konuşmayı tekrardan teyir ederiz. Ya da buluşmayı işte Zoom'da vesaire buluşmayı teyir ederiz. Anlaştık? Anlaştık. Ne yaptın? Bambaşka bir şey yaptın şu anda. Kontrol kime geçti? Kontrol sana geçti. Süreci sen yönetiyorsun. Takvimlendirme yaptın şu anda. Ve artık ondan sonra senin yapman gereken tek bir şey var. Anlaştığınız tarih ve saatte adayı aramak. Takip dediğimiz şey arkadaşlar budur. Yıllarca takip nedir, takip nedir, takip nedir diye peşinden koştuk. Ben dahil. Takibin ne olduğunu anladık. Sağ olsun Eric Worre sektörün liderlerinden bir tanesidir. Çok iyi bir eğitimcidir. Benim de takip ettiğim bir liderdir. Profesyonel Ol kitabında da bunu çok güzel vurgulamış. Demiş ki takip dediğin şey adayı anlaştığınız, sözleştiğiniz, mutabakata vardığınız tarih ve saatte aramaktır demiş. Takip dediğin şey budur. Bunun dışında takvimlendirilmeden yapılan bir arama takip değildir. Aday üzerinde baskı hisseder, kovalayan taraf bir anda sen olursun ve kovalayan taraf sen olursan o işten bir fayda çıkmaz. Ne sana bir fayda çıkar ne de karşı tarafa bir fayda çıkar. Tamam. Yani bunu unutmayın. Bunu bir kenara yazın. Dolayısıyla özetleyecek olursak bir defa aday asla takip yapmaz. Takibi sen yapacaksın. İşinin kontrolünü ele alacaksın. Ben bunu yaptığımdan dolayı insanlardan şunu duydum arkadaşlar.
Vallahi Yavuz Bey, yani sizi gerçekten çok takdir ediyorum. İşinize ne kadar saygılısınız ya. Evet, saygılıyım. Saygılı olmak zorundayım. Bu benim işim. Bu benim mesleğim. Ben her işimi layıkıyla yaptım bugüne kadar. Hayatım boyunca. Eminim ki sizler de öylesiniz. Network marketing işini de layıkıyla yapmak zorundayız. Bu bizim işimiz, bu bizim mesleğimiz. Ve bu meslekte bizim tek bir amacımız var. Senin de öyle. Her birimizin, bu videoyu izleyen herkesin tek bir amacı var. Bir insan yaşamının daha güzelleşmesine yardımcı olmak, katkı sağlamak. Bizim amacımız, derdimiz bu. Ticaret bunun için yapılır. İnsanların yaşamını güzelleştirmek için yapılır. Bizler de ticaret yapıyoruz. Farklı farklı ürünler, ürünün ne olduğunun çok da büyük bir önemi yok. Ama şu bir gerçek ki bir insanın yaşamını güzelleştiren, yaşamını kolaylaştıran bir ürünle yapılıyorsa ticaret, bu güzeldir, lezzetli bir durumdur. Dolayısıyla takibi aday yapmaz, takibi sen yapacaksın. Eğer ki aday sana ben seni arayayım derse zaten aramayacak. Daha sonra döner bana sorarsın, dersin ya Yavuz Bey şimdi ne yapayım? Vallahi yapacak çok fazla da bir şey yok aslında ondan sonra. Eğer ki takvimlendirme yapsaydın işin çok kolaydı. Dolayısıyla bu kadar kolay olan bir aşamayı yapmamak dolayısıyla kendi kendini ve dolayısıyla yani zor duruma sokuyorsun. Süreci zora sokuyorsun. Az önce aday dedi ki sana ben seni arayacağım. Bu şimdi bir durum yaratıyor, bir senaryo yaratıyor. Ve senaryoda da kovalayan taraf sen oluyorsun. Kim kovalanmak ister? Hiç kimse kovalanmak istemez. Avcı gibi böyle adamın peşinden koşmaya başlarsın daha sonra. Ve irite etmeye başlarsın insanları. İnsanlar bunu sevmez. Ancak onun yerine şunu yapsaydın eğer, abi sen beni arama. Bak sen bana de ki abiciğim benim efendime söyleyeyim müsaitliğim yok bu hafta ya da bu ay ya da bu yıl. Bana de ki 2022 yılının bilmem hangi ayının hangi günü beni ara, ben seni o tarihte arayayım. Ya da bana de ki beni 2025'ten önce arama. Okey, takvime yazayım, ben seni 2026'da arayayım. Ya da bana de ki 2030'a kadar, abartıyorum gerçi ama anlayın diye söylüyorum bunu. Çok video çekmişimdir bununla ilgili. 2030 senesi efendim Mart ayının 25'inde ben rahatlamış olurum. Tamam dedi. Senin yapman gereken şey takvimine yazmak ve o tarih ve saatte şeyi aramak, karşı tarafı aramak. Birçok kişi bunun mantığının ne olduğunu anlaması ve der ki bana, Yavuz sen de amma yani bin dereden su getiriyorsun şimdi bu iş bu şekilde nasıl olacak? Bu iş bu şekilde oluyor. Bu işin başka şekilde olma şansı yok. Buna arkadaşlar ne derler biliyor musunuz? Bu dediğim olaya adayın takvimine saygı duymak denir. İnsanların takvimine saygı duymak zorundayız. Zorundayız. Yani adam dediyse bu hafta yoğunum. Ya şimdi bırak yoğunluğu, çok önemli bir şey konuşacağız vesaire falan demenin bir anlamı var mı?
Bana göre çok saçma. O yüzden dolayı adayın takvimine saygı duyarım. Size de saygı duymanızı öneririm. Dolayısıyla bir aday size ben seni arayayım dediğinde söyleyeceğin şey, abi sen beni arama, şöyle yapalım. Bak hayatım belli ki meşguliyetleri şu anda senin üstüne üstüne geliyor. Şöyle yapalım. Anladığım kadarıyla kafan ne derler işte dağınık ya da meşgulsün vesaire ve şu anda zaman ayıramayacağını söylüyorsun. Tamam, çok güzel. O zaman şöyle yapalım. Bir tarih ve saat kararlaştıralım. O tarih saatte ben seni arayayım. Prensipte şu tarih saat diyelim. Aksi bir durum olursa ya da farklı yönde bir gelişme olursa eğer şey yaparız. Revize ederiz tarihi. Anlaştık? Dediğimde karşı taraf şunu anlıyor. Benim karşımda bir profesyonel var. Benim karşımda bir amatör yok. Bu mesajı vermen çok önemli karşı tarafa. Benim karşımda bir profesyonel var. Buna benzer işler bana daha önce geldi ama çok çok amatörce yaklaştılar. İlk defa bu meslekte network marketing denilen bu efendim bu tırvır işte adaylar için öyledir birçoğu için. Efendim Allah Allah ne kadar enteresan ya. Bu kişi çok farklı. İşte o kişi sensin. Bu kişi farklı. Bu sefer farklı. Karşımda bir profesyonel var. Helal olsun ya. Vallahi iyi öğrenmiş. Dersine iyi çalışmış. Puan toplarsınız arkadaşlar. Prestij puanıdır bu. Yaptığınız hangi meslek olursa olsun bir prestiji vardır her mesleğin. Her mesleğin. Network marketing mesleğinin de bir prestiji vardır. Prestij puanı toplarsınız. Belki aday hayır diyecekler. Desin. Önemli değil. Ama önemli olan çok güzel bir tecrübe yaşamış olmanızdır o kişiyle. Kitabımda bunu sayfalarca yazdım. Defalarca üzerinden geçtim. Yaptığım canlı telefon görüşmelerinin metinlerini de koydum kitaba. Yavuz Bağcı, Network Marketing Distribütörleri için Davet Formülü kitabında arkadaşlar. Okumadıysanız okuyun. Beyaz Yayınları. Girin Beyaz Yayınları'nın web sayfasına. Orada Yavuz Bağcı diye aradığınızda karşınıza çıkar. Oradan alıp okuyabilirsiniz. Birçok kişi çok beğendiğini söylüyor kitabı. Ondan sonra yani malımı övmek gibi olmasın ama birçok kişinin de yaşamında güzel tesir etmiş bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Deneyin. Ondan sonra videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bunu neden söylüyorum? Paylaşmayı unutmayın. Bu kanala sahip çıkmayı unutmayın. Bu kanal önemli bir kanal, değerli bir kanal, değerli bilgilerin paylaşıldığı bir kanal. Ve bizi networkçüleri arkadaşlar şeyler sevmez. Sosyal medya platformları fazla sevmez. Fazla sevmez değil, sevmez. Reklam, network marketing ile ilgili mesela git reklam vermeye çalış. Benlenirsin. Reklam hesabın kapatılır. Sevmezler, nefret ederler. Çünkü orada şey var. Conflict of interest durumu.
Sebeplerinden bir tanesi bu nedir? Türkçesi çıkar çatışması. Yani çıkarlarına terstir bizim yaptığımız iş. O yüzden dolayı sevmezler. O yüzden dolayı diyorum yani sahip çıkın bu kanala. Ve benim gibi yayın yapan gerçekten değerli insanlar var. Sayıları da artıyor. Onlara da sahip çıkın. Sahip çıkmak için beğenmeniz kafidir. Paylaşmanız çok güzeldir. Kanalı takip almak güzeldir. Dolayısıyla popülaritesi artar. Önerilen videolarda artar. Şeyler, söyleyin şunu, bizim çektiğimiz videolar, kanal yaşar. O çok çok önemli. Ondan sonra bu anlamda desteğinize açıkçası ihtiyacımız var. Ondan sonra videonun altında linkleri de paylaşıyorum. Ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılabilirsiniz. Katılmadıysanız eğer bugüne kadar yavuzbagci.com'a girin. Orada form var. Formu doldurduğunuzda direkt katılırsınız. Yine katılanlar da yorum yaparsa videonun altına tabii ki seviniriz. Kitap okuyanlar yine kitapla ilgili yorumlar yaparsa bu videonun altına sevinirim. Artı Udemy'de kurslar var. İki tane kursum var. Bir tanesi 90 günlük eylem planı. Yine linkini aşağıda paylaşıyorum. Diğeri de Liderlik Akademisi. Network Marketing Liderlik Akademisi. Orada bambaşka konular işliyorum. Daha çok etik değerlerden falan alıp çok daha derinlemesine uzmanlık düzeyinde bir kurs. Onu da inceleyin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Değerli yorumlarınızı paylaşın. Olumlu, olumsuz, eleştiri vesaire. Hepsi çok çok değerli, çok çok önemli. Mutlaka dikkate alıyorum hepsini. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir çarşamba akşamı olsun. Güzel bir yarın olsun. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Sağlıklı yaşayın. Uzun yaşayın, zengin yaşayın. Arkadaşlar.